Merhaba İstanbul Times TV izleyenleri, Sokağın Nabzı programının bu haftaki sorusu İşid hakkında ne düşünüyorsunuz olacak. Bakalım halk neler söylemiş. İŞİD hakkında ne düşünüyorsunuz?
İŞİD hakkında mı?
Evet.
Çok zor bir soru ya. Bilmiyorum ki. Ne konuşsam.
Aklınıza ne geliyor? İŞİD deyince aklınıza ne geliyor?
İslami terör örgütü.
İŞİD. Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum ya ben. Allah'larından bulsun diyorum.
IŞİD kafir bir örgüttür. Müslüman değildir ki, insan değil. Avar geliyor, vahşi geliyor.
İŞİD sizce Türkiye için bir tehdit midir?
Çok büyük bir tehdittir. Baştakiler bunu bilmiyorlar mı? Sınırımıza dayandı.
Sizce nasıl bir çözüm yolu bulunur?
Vurmaları lazım. Uçakla.
Hiç iyi düşünmüyorum.
Aklınıza ne geliyor? İŞİD deyince aklınıza nasıl?
Terör geliyor, ne gelecek? Başka bir şey gelmeyecek.
Peki Müslümanlıkla alakası var mı?
Alakası yok.
Yok ya, onlar Müslüman değil.
Bunu Avrupa ülkeleri kendileri kurdular, getirdiler, bir kenara koydular.
Yemin ediyorum onlar hiçbir tane Müslüman yok.
Ondan sonra bu bizim ortamımızı Türkiye'nin ileriye gitmesini istemeyen insanlar bunlar.
Müslüman Müslümana öldürmez.
Onlar yaptı.
Müslümana öldürmez.
Onlar Müslüman değil.
Bunlar hiç Müslüman değil. Onlar hepsi Hristiyan.
Heh.
Onlar Müslüman olsa da Müslüman Müslümana nasıl öldürüyor?
Ya Müslüman Hristiyanı da öldürmez.
Öldürmez. Yani Müslüman Müslüman olsa da Hristiyanı da öldürmez. Savaş olmasa da Hristiyanı da öldürmez. Yani bu yanlış hepsi. Bunlar hareketleri hepsi yanlış.
İŞİD hakkında ne düşünüyorsunuz?
İŞİD hakkındaki görüşlerimizi şöyle söyleyeyim. Peygamber Efendimiz bunu 1400 yıl önce aşağı yukarı gördü. Şöyle söyleyeyim. Müslümanlık adı altında tam bir katliam. Çünkü Müslümanız deyip gene Müslüman kardeşlerimizi öldürüyorlar. Ya bunu Peygamber Efendimiz daha önce de söylemişti zamanında. Müslümanlığı kullanıp siyah sakallı, siyah giyinen adamlar olacak. Bunlar kıyametin alameti diye söylemişti. Kendi kardeşlerimizi öldürecek. Bu tarz konuşmaları vardı. Ben de bunları IŞİD olarak görüyorum. IŞİD Irak Şam yönetim devrimi adı altında katliam yapıyor. Buna Fransa ülkesi, Almanya ülkesi hepsi destek verirken Kürtlere, buna Türk yönetiminin sessiz kalmasını kınıyorum. Neden derseniz şöyle, hani bu PKK olaylarını IŞİD'le birbirlerine girdikten sonra müdahale etmesini edecek diye düşünüyorum. Çünkü bu tarz bir şey yanlış. Niye derseniz ya ölen kendi gene Kürt kardeşlerimiz orada. Türk-Kürt ayrımı yoktur deyip kardeşiz diyor. Suriye'de olay oldu. Esad'a kardeşim dedi. Kardeşim dedikten sonra orada savaş çıktı. Ve savaşta gene geri planda kaldı. Hayır, Suriyeli şeylere kapılarımızı açtı.
Tamam, sonuna kadar hak verdik.
Ama hükümetin IŞİD'i desteklediği söyleniyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hükümet IŞİD'i şu şekilde destekliyor. PKK'yı bitiremediğini, kendi gücü yetmediği için bunu IŞİD'le PKK birbirine girmesi ve aşırı can kaybının olduktan sonra kendisini müdahale etmesini istiyor. Sonra olayı ben bitirdim, ben çözdüm. Bütün hükümetler, yönetimler sessiz kaldı görüşünde. Ha, bu şekilde düşüncem o şekilde. Hani şu kapıları açsa en azından oradaki sivil kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz içeri girdikten sonra asıl PYD, PKK adı altında verilen Kürt halkları orada IŞİD'le onlar savaşta zaten baş edebilecek güçteler. Hatta şu an bile Kobani'de PYD'nin askerleri çelik kapılarla, zırhlarla örmüş ve IŞİD askerlerini aşırı derece geri çekmiş pozisyondalar. Hani bize Amerika bile destek verirken Türkiye'nin bu konuda sessiz kalmasına ben anlam veremiyorum kendimce.
Bir sürü insanlarımız ölecek. Bu IŞİD şeyleri durması lazım. Durmaları gerekiyor. Yani bir sürü insanlarımız öldü, daha mı ölecek? Vatandaşlarımızın hepsi duysun. Ben 37 yaşındayım. Bu savaşı gördüğümden beri, yani yaşıma göre herkesi kınamıyorum ama bu savaş durması lazım.
Ne düşünüyorum? Dünyayı yıktılar onlar. Ne düşüneceğim?
Sizce yaptıkları Müslümanlıkla alakası var mı?
Yok, Hristiyandır. Hristiyan da böyle yapmaz işleri. Ne Hristiyan da böyle işler yapmaz. Ne Müslümanlığı yoktur ki onların.
Müslüman bir şey, üç kağıtın tekisidir ya, Müslüman değil ki IŞİD. Ama bazı bizim Müslümanlar onlar destekliyorlar. Onlara silah veriyorlar. Oradaki Müslüman kardeşlerimizi kesiyorlar. Allah rızası için bir demez bunlar. Böyle böylediler. Yani bunlar Müslüman değil. Bir bebeği kesen insan Allah ekber diyor. İmamı minarede asıyor. Allah ekber diyor, tedbiri kesiyor. Ben buna nasıl Müslüman diyeyim ya? Şimdi bak dolu, burada dolu IŞİD'çi. Ve geldiğin yerde vardı orada.
Peki IŞİD Türkiye için bir tehdit midir?
Tetiktir ve bizimki maalesef bazıları içinde destekleyen adamlar da var. Rant var.
Peki destekleyen derken nasıl?
Onu söylemek istemiyoruz. Araştırsa çıkarırsınız kim destekledi.
IŞİD'i Suriye'de istemiyoruz. Bütün Müslümanların bilinci bozdular. Yani bu IŞİD yüzünden bütün milleti birbirine girdi. Yani iyi bir şey değil.
Peki IŞİD'in yaptıkları Müslümanlıkla alakası var mıdır?
Yok, hiç zannetmiyorum. Maalesef. Müslüman, Müslümanı öldürmez. Bu insan dışıdır. Bu insan yani yapamaz bunu.
Peki IŞİD Türkiye için bir tehdit midir?
Yok ya, IŞİD Türk Zannetmiyorum. IŞİD Türkiye baş edemez ya. Türkiye güçlü bir devlettir. IŞİD Türkiye için bir tehdit olamaz.
Sahtekarlar. Hepsi sahtekar. Yalancı, sahtekar, ne terörist yani, uzun lafı kısası teröristler.
Ben IŞİD hakkında yaramaz. IŞİD yaramaz.
Nasıl yaramaz?
Diye onu bunu öldürüyor. Ondan sonra da oradaki adamları getiriyor. Burada dünyanın masrafını yapıyoruz.
Peki IŞİD Türkiye için bir tehdit oluşturuyor mu?
Evet, oluşturuyor.
O vaziyette oluşturuyor. Orada vatan Türkleri öldürüyor, dövüyor, kovalıyor buraya. Burada biz bakıyoruz onlara.
Ayda çıkan bir şey ne söyleyeyim ki ben? Senelerdir biz İstanbul'da, Türkiye'de yaşıyoruz. IŞİD diye bir şey yoktu. Bir ayın içinde çıktı bunu. Kim çıkarttı? Anlık olmaz. Bize de hiçbir şey yapamazlar. Türkiye'de böyle bir şeye fırsat ne verilir ne de uygulanır. Kesinlikle karşıyım.
IŞİD hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya insanları öldüren bir terör örgütü ne diyebiliriz? Katliam yapıyor şeyde.
Peki yaptıkları Müslümanlıkla alakası var mı?
Hayır, kesinlikle yok.
Peki Türkiye için bir tehdit midir sizce IŞİD?
Evet. Kobane düşerse Adana, Mersin hepsi tek tek düşecektir.
Yani düşüncelerimiz işte doğru bir şey düşünmüyoruz. Yani doğru bulmuyoruz.
Peki yaptıklarının sizce Müslümanlıkla alakası var mı? Çünkü İslam devleti diyor.
Yok. Yok bence. Tamamen terörün yapmış olduğu bir şey. Yani Müslümanlıkla hiçbir alakası yok yani. Böyle bir şey olabilir mi Müslümanlıkla alakalı? Olabilir mi? Kardeşi kardeşe kırdıracaklar yani. Bunu istiyorlar, bunu yapmak istiyorlar.
Hiçbir şey düşünmeyin yavrum. Benim aklım sarmıyor onlara.
Ben bir şey diyemeyim. Ne diyeyim? Ortalığımız güzel olsun diyeyim. Ben her şeyi güzel isteyeyim yavrum ya.
Peki IŞİD deyince aklına ne geliyor?
İşte, boş ver sen, işte ortalığın şeyiymiş baksana.
Hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Onları Allah'a havale ettim. Başka yorum yapmak istemiyorum.
IŞİD hakkında hiçbir iyi bir izlenim vermiyor Türkiye için. Ben IŞİD'e karşıyım. Türkiye'nin yararına değil, zararınadır. Bir an önce hükümetin buna el atıp bertaraf etmesi lazım. Hudutlarımızdan içeriye giren bu mültecileri, yani bize zarardan fazla verdiği bir şey yok. Yani Türkiye'nin ekonomisini çökertmekten başka yaptığı hiçbir şey yok.
IŞİD yani açıklamasını yaptığı zaman çok güzel. O it yani son iki harfi aldığımız zaman İslam devleti. Ay ne kadar güzel bir şey. Ama bu isim burada kullanılıyor. Oysa IŞİD'i biz tabii ki Yüce Türk milleti olarak tüm haklı insanları, mazlum insanları seven, asırlar boyudur Türk'ün asli karakterinde vardır. Yardım etmeyi seven bir milletiz. Fakat IŞİD'in belki de bugüne kadar binlerce, on binlerce terör örgütü gördük. Ama IŞİD'in PKK'dan ne farkı var diye sormamız lazım. Milletimiz de bunu bilmesi gerekiyor. Ha bununla birlikte IŞİD'in yapmış oldukları Hiç kimse tarafından tasvip edilmeyecek bir hadisedir. Ama şöyle bir geçmişe baktığımız zaman IŞİD'i kim çıkardı? IŞİD nereden çıktı? Durup dururken mi çıktı? İşte bunun hesabını bugünkü mevcut yöneticilere sormak gerekiyor. IŞİD zamanında gümbür gümbür geliyorum dedi. Ay gelseniz ne kadar güzel olur dediler. Ya bugün IŞİD düşmanı mı oldular? Hayır. Kendiniz bu bebeği dünyaya getirdiniz, kendiniz yetiştirdiniz ve şimdi musallat ettiniz. Sonra IŞİD'in gerçekten yani Irak Şam İslam Devleti, canım bununla ne alakası var? Ne alakası var? Tüm bunları buraya getirirken, getirmeden önce devlet hazırlıklı olacak. Kentler, çadır kentler buralara yapın. Bugün 3 çeşit yemek çıkarsanız neyiniz gider? Neyiniz gider? Benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Size de İstanbul Times grubu olarak başarılar diliyorum. Her zaman da bu nitelikte konuların üzerine gidiyorsunuz. Sizi yakinen takip ediyorum. Bilhassa gazetenizi takip ediyorum. Sizlere kolaylıklar gelsin diyorum. Başarılar diliyorum.